Vallahi altı ay oturamazsın ha.
Tick tock, tick tock, tick tock.
Ve yılın en önemli bol reytingli düğününe gidiyoruz. Yapımcı Kerem Çatay'ın düğününe bakın kimler gelmiş, kimler sözleriyle geceye damgasını vurmuş.
Zamanını bilmiyoruz.
Yılın düğününden çok özel kareler. Yapımcı Kerem Çatay'ın düğününe Metin Şentürk esprileriyle damgasını vurdu.
Karışırım. Mesela kapalı kıyafet giyemez. Bugün hanım cezalı buraya getirdim.
Yaprak Dökümü ekibinden çok özel düğün hediyesini ve Ramiz dayı veliahtını açıkladı.
Bol bol eğleneceğiz.
Dayı şapkasını hangi oyuncuya verecek?
En son şapkamı ne mutlu bana.
Reyting rekortmeni dizilerin yapımcısı Kerem Çatay, Beril Göker'le hafta içinde hayatını birleştirdi. Düğünden basına yansıyan tek resim karesi buydu. Ancak gelin görün ki dizi setini aratmadı o gece. Düğünün yapıldığı beş yıldızlı otel. İşte geceye ilk gelen isim. Fatma Gül'den uzak, çok uzak bir halde eski Bihter gibi geldi geceye Beren Saat.
İyi akşamlar.
Ardından Derya Baykal ve Antonio Banderas'ı andıran stiliyle Cihan Ünal göründü kapıdan.
Bir saat. Evet, her şeyim hazırdı. Bir saatte makyaj, saç hemen oldu yani.
Fatma Gül'ün belalısı Kerim yani Engin Akyürek sevgilisiyle geceye geliyor. Kameranın ışığını fark edince birbirlerinden ayrılıyordu iki acemi aşık. Sedef Avcı eşi Kıvanç Kasabalı ile geldiği gecede ne hediye aldığını söylemek istemiyordu.
Bekliyorduk zaten. Mutluluklarını diliyoruz.
Ne aldınız düğün hediyesi olarak?
O hediye. <laughs> Özel.
Ve gecenin efsane ismi Metin Şentürk. Yaptığı esprilerle herkesi kahkahalara boğdu ünlü sanatçı.
Güzel bakan güzel görür. Güzel bakıyorsunuz ondan öyle.
Karışır mısınız mesela efendim?
Karışırım. Mesela kapalı kıyafet giyemez. <laughs> Mesela bugün hanım cezalı buraya getirdim. <laughs> Tabii.
Kenan İmirzalıoğlu gelir gelmez Ezel pozunu veriyor. Ardından mutluluklar dileyip biraz kafalarda soru işareti bırakan açıklamalar yapıp dayısının yanında soluğu alıyordu.
Vallahi mutluluklar diliyorum. İnşallah e, yani inanılmaz bir evlilik yaşarlar. Bize e, sağlıklı, sevimli yeğenler verirler. Mutluluklar diyorum. Zamanını bilmiyoruz.
Ezel'in belalıları Serdar ve Cengiz peş peşe geliyordu geceye.
Mutlu olmalarını diledim.
Yaprak Dökümü ekibinden önce Güven Hokna, Halil Ergün ve Deniz Çakır görünüyordu.
Ve böyle güzel olaylarımızda, evlatlarımızın düğünlerinde de inşallah bol bol eğleneceğiz.
Ardından Ali Sunal sevgilisi Gökçe Bahadır'la kıyafetlerini düzeltirken çıkıyordu kameraların karşısına.
Abi iki saattir trafikteyiz ya.
Hamdi Alkan mutluluğun sırrını verirken Nebahat Çehre makyajı ve takılarıyla göz kamaştırıyordu.
Mutluluğun sırrı bol yemektir.
O her şeye çok layık, ona mutluluklar diliyorum.
Ve gecenin finalini erken yapan adam çok geçmeden kapıdan görünüyordu.
Size bizim dağın zeytin ağaçları kadar uzun ömürlü ve onun meyvesi zeytin kadar da bereketli bir hayat dilerim dedim. Öptüm yanaklarından ikisini de.
Ezel'i yere göğe sığdıramıyordu Tuncel Kurtiz.
Yeni oyuncular harikulade oyuncular bir defa. Sesli çekim yapıyorlar. Çok iyi oyuncular. Bir Barış, bir Yiğit, bir Cansu, bir Sarp. Bunlar Kenan'ı saymak bile istemiyorum. Geçen hafta onun oyununu seyrederken ağladım.
Ve son soru son cevap. Acaba şapkanı kime vermeyi düşünüyorsun dayı diye soran magazincilere Tuncel Kurtiz aynı esprili stilde cevap veriyordu.
Şapkamı devredeceğim dediğiniz bir isim var mı?
Yok öyle bir şey abi. Şapka diye bir şey yok. İsteyen giyer şapkayı, isteyen giymez. En son şapkamı mor çatıya gönderdim. Orada güzel olmuş, ne mutlu bana.
Tick tock, tick tock, tick tock.
Kısa bir aranın ardından Yahşi Cazibe ile ilgili çok özel tüyolar.